Hi everybody, bugün sizlerle birlikte moomoo app projesini inceleyeceğiz. Evet, yeni kullanıcılar için ödüller olduğundan bahsedebilirim. İlk önce size o resmi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada bazı bilgilerden bize vermişler. Moomoo piyasadaki en iyi yeni kullanıcı ödüllerinden birini sunuyor. Bir aracılık hesabı açın ve istediğiniz miktarda para yatırın. Sonrasında iki ücretsiz hisse senedi alın. Her biri 3500 dolara kadar diye belirtiliyor. 2000 dolarlık minimum net depozitoyu tamamlayın. 3 tane daha ücretsiz hisse senedi alın. Her biri 3500 dolara kadar. Ücretsiz ikinci seviye Amerika piyasa verileri diye bir bilgi verilmiş. Onun dışında yüksek potansiyelli bir ödül miktarı olduğundan bahsedebilirim. Her biri 3,5K dolara kadar ve 5 adet 3 hisse senedi olarak belirtebiliriz. Katılımı kolay olduğunu zaten anlayabilirsiniz. Sadece kayıt olmanız gerekiyor. Belirtilen tutar yatırmanız gerekiyor ve 2 tane ücretsiz hisse senedi almanız yeterli. Kaydolup hesap açmanız yeterli. Zaten size vereceğim linkle direkt olarak kaydolabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada ben de bir hesap açtım. Crypto Hikmet olarak. Sayfayı Türkçe'ye çevirelim ancak bazı bilgileri vermeye devam edeceğim. Örnek olarak şu şekilde bir bilgi verilmiş. Moomoo 5 ücretsiz hisse senedi olan piyasadaki en iyi yeni kullanıcı ödüllerinden birini sunuyor demişler. Açıklamadaki bağlantıyı, vereceğim bağlantıyı kullanarak bir aracılık hesabı açın ve herhangi bir miktarda para yatırın ve 2 ücretsiz hisse senedi alın. 7000 dolara kadar diye de bunu söyleyebiliriz. Gördüğünüz gibi burada hisse senetleri Amazon, Google ve Tesla bildirimleri, logolarını görüyorsunuz. Daha doğrusu hisse senedi kısaltma kodlarını görüyorsunuz. Onun dışında Moomo'nun muhteşem bir tatil hediyesi verdiğini söyleyebiliriz. Bu Noel'de kendi Noel babanız olun ve bir iPhone 13 Pro kazanın demişler. Gördüğünüz gibi burada onunla alakalı bir bölüm var. Buradan uygulamayı indirerek moomoo app'i kullanabilirsiniz ve çekilişe katılabilirsiniz. Bu linki de size belirteceğim. Onun dışında hediye nasıl alınır? Siteye kaydolmanız gerekiyor. Siteye kaydolduktan sonra bunun dışında bu arada ödüllerden bahsedeyim. Günlük Noel hediyeleri 12 6 Aralık'tan 1 Ocak'a kadar geçerli olacak şekilde belirlenmiş. Yani daha 4 gün geçmiş bunun üzerinden. Günlük Noel hediyeleri olarak belirleniyor. iPhone 13 Pro 256 GB, Oculus Quest 2 demişler. <laughs> Bunu ben de bilmiyorum ne olduğunu. Hemen sizinle beraber burada inceleyelim. Evet.
Enteresan bir marka gerçekten. Ben de sizinle beraber bakıyorum. Evet, bu bir VR sanal kulaklıktan bahsediyor. Gerçekten enteresan bir şey. Ben de projeyi inceledim ama bunu görmemiştim. Onun dışında bir adet hisse, GoPro hissesi veriliyor. Günde 100 hisse verileceğinden bahsetmişler. İlk gelen alır diye de belirtmişler. Evet, hediye almak için kaydolmanız gerekiyor ve hesap açmanız gerekiyor. Bir tane aracılık hesabı. Noel hediyesi kapma etkinliğini kazanmak için para yatırmanız gerekiyor ve 100 dolardan fazla olması gerekiyor. İlk depozitoyu bu şekilde tamamladıktan sonra kullanıcı bir uygulama içi etkinlik katılım onayı bildirimi alacaktır. Etkinlik dönemi boyunca hediyeyi almak için her gün öğleden sonra 3'te ama EST saatiyle tabii ki de bu. moomoo uygulamasına giriş yapın. İlk gelen ilk servis etkinlik süresi boyunca kullanıcı başına bir ile sınırlıdır demişler ve para yatırma süresi de yine 6 Aralık'tan 25 Aralık'a kadar geçerli. Etkinlik dönemi ise 16 Aralık'tan 1 Ocak'a kadar geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Etkinlik uygunluğu aşağıda tamamlanan uygun para yatırma dönemi sırasında moomoo aracılığıyla hesaplarınıza ilk para yatırma işlemini yapan müşteriler etkinlik geçerli SSN'i olan ve promosyonun başladığı tarihte 3 Aralık 2021 18 yaşından büyük tüm Amerikan sakinlerinin açıktır demişler ve bunun dışında size buradan web sitesiyle alakalı bazı bilgiler vermek istiyorum. Her zaman her yerde akıllı ticaret diye bir yazı yazmışlar. Bu bildiğin <laughs> Fenerbahçe'nin şeyi gibi olmuş. Her zaman her yerde en büyük Fener gibi. Evet. Ücretsiz <laughs> bu saçma espriden sonra devam edelim. Ücretsiz derinlemesine piyasa verileri ve parmaklarınızın ucunda bir dizi analitik araçla akıllı ticarete başlayın demişler. Ve %0 komisyonu diyorlar. Enpara gibi çalışıyorlar diyebiliriz. Sıfır herhangi bir alım satımdan komisyon almıyorlar. Future INC burada yazılmış ve tarafından desteklenen Amerikan hisse senetlerine, ADR'lara ve ETF'lere sıfır komisyonlu yatırım yapın. Amerikan pazarında ticaret yapan Amerikan sakinleri için geçerlidir diye belirtiyorlar ve diğer ücretler geçerli olabilir demişler ve ayrıntılı bilgi için de bizi başka bir yere yönlendiriyorlar. Pricing bölümünde burada bir ufak bir bilgilendirme yapılmış. Evet, daha iyi ticaret deneyiminden bahsetmişler. Tam uzatılmış saat ticaretinden bahsediyor. Yüksek hacimli ticaretten ücretsiz ikinci seviye piyasa verileri gördüğünüz gibi uygulamalarında geçerli. 7/24 finans haberleri, küresel yatırım topluluğu ve üstün ticaret analitiği diye bir bölüm var burada.
Seçenekler analizi, çizim araçları ve kar zarar analizinden bahseden bir bölüm bizi karşılıyor. Onun dışında kayıtlı aracılık demişler. Amerika'da Moomo'daki menkul kıymetler ürünleri ve hizmetleri Future INC tarafından sunulmaktadır. Amerikan Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na SEC kayıtlı bir aracı satıcıdır ve Finans Endüstrisi Düzenleme Kurumu gördüğünüz gibi FINRA üyesidir demişler. FINRA'nın broker check'inde Future INC'nin geçmişini kontrol edin demişler ve 500 bin dolara kadar sigortalı olduğundan bahsediyorlar. Üyelerinin menkul kıymet müşterilerini 500 bin dolara kadar nakit talepleri için 250 bin dolar dahil Korean Securities Investor Protection Corporation demişler burada. Evet, yazıyı tam göremediğim için okuyamıyorum. Securities Investor Protection Corporation üyesidir demişler ve açıklayıcı broşür istek üzerine veya burada yazan gördüğünüz gibi SIP adresinde mevcuttur. Yani Securities Investor Protection Corporation adresinde kayıt olduğundan bahsediyor. Kullanıcıların ne dediğiyle alakalı burada bir bildirim bölümü var. Gördüğünüz gibi bunları okuyabilirsiniz. Kullanıcıların yorumlarını. Onun dışında Twitter adreslerini her zaman gibi inceleyelim sizinle beraber. Twitter'larında 2228 takipçileri var. Takip ederek destek verelim. Onun dışında burada son paylaşımlarını destek beğenileri gönderelim. Buradan tüm detayları inceleyebilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi daha farklı bölümlere de bir incelemesini yapalım. Ücretsiz hisselerle alakalı bir bölüm var. Gördüğünüz gibi burada kendi Noel Baban ol demişler ve moomoo tarafından finans edildiğinden bahsediyorlar. Hoş geldin bonusu demişler. Burada indirmemeniz için bir link var. Bizi burada karşılıyor. Gördüğünüz gibi buradan Android ve iOS, Windows, Mac, Open API gibi App Store gibi bölümlerde indirebiliyorsunuz. Şu QR kodunu okutarak da direkt telefonunuza uyumlu olan uygulamaya erişebiliyorsunuz. Evet. Diğer bölümde ise indirim bölümü zaten mevcut. Gösterdik. Başka da anlatacağım bir şey kaldı mı onu inceliyorum. Evet, burada hisselerle alakalı bir bölüm var gördüğünüz gibi. Bunu çevirsek daha iyi olacak. Aynen Amerika, Hong Kong, Çin ve diğer ülkelerle alakalı borsaları burada görüyorsunuz. Hepsini buradan inceleyebilirsiniz. Evet, başka anlatacağım bir şey kalmadı. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.